Merhabalar. Bu dersimizde programcılık nedir? Genel bilgi vermek istedim. Son zamanlarda daha da popüler olan robotik kodlama, programlama, programcılık, yazılım gibi kavramları kısaca açıklamaya çalışacağım. Bunların hepsi makineye, bilgisayara ya da herhangi bir alete hükmetmek için yazılan kodların veya kod yazma işine verilen isim. Kodlama, robotikte kodlama, bilgisayarda kodlama, programlama, programcılık, bu yapılan işe programcılık diyoruz veya yazılım en genel ifadesiyle aşağı yukarı aynı şeyler. Birisinde programlamada genelde bilgisayarda programlama kastedilirken şuradan lazerimi alayım. Robotik kodlama dendiğinde de herhangi bir aygıtı, robotik dediğimiz aygıtları kontrol kartları olan, hareket mekanizmaları olan aygıtları hareket ettirmeyi kastediyorlar. Robotik kodlama ve kodlamanın arasındaki fark da şu. Robotik kodlamada genellikle bir kontrol kartı olan bir aygıtın kendi kendine hareket eden veya hareket etmeyen herhangi bir fonksiyonu icra eden bir aygıtın kontrolüne yönelik programlamayı kastediliyorken programlama dendiğinde de bilgisayara hükmetme ya da bilgisayara istediğini yaptırmak için yapılan ya da yazılan komutları, programları programlama deniyor. Yapılan işe programcılık, bu yapılan şeylere de yazılım denmiş oluyor. Eğitim sektöründeki 20 yıllık tecrübeme dayanarak yaptığım bir seviyelendirme bu. Herkes farklı seviyelendirmeler yapabilir tabii ki. Bu illaki tek ve doğru olan şeydir diye düşünmeyin. Size bir fikir versin, fikir olsun diye buraya ekledim. Öğrencimiz 5 yaş ve üzeri ise okuma yazma bilmiyorsa veya yeni öğrenmişse anaokulu ve 1. sınıf seviyesi için Code.org'un kurs birinden başlayabilirsiniz. Code.org'un içerisinde 4 kurs var. Anaokulu ve 1. sınıf seviyesi için kurs 1 uygun olanı. Scratch ve mBlock ile devam edebilirsiniz 2. ve 3. sınıflarda. Eğer öğrencimiz ilgi duyuyor ve devam etmek istiyorsa Kodu ve Small Basic'te çalışabilir. 3. ve 4. sınıf öğrencileri. Eğer ortaokul öğrencisi ise 5. sınıf ve yukarısında Code.org'un 2 ve 3. kurslarını yapıp daha sonra mBlock'a geçebilir. Daha sonrasında oyun programlama hakkında fikir edinmek istiyorsa Kodu, eğer günlük hayatta kodlamayı, programlamayı, web tasarımını vesaire öğrenmek istiyorsa Small Basic'ten başlayabilir işin mantığını öğrenme adına.
Lise seviyesindeki öğrencilere mBlock ve Small Basic çok tavsiye etmiyoruz ama isteyen, merak eden bakabilir tabii ki. Eğer işin mantığını kavramak istiyorsa Code.org'daki kurs 4'e bakabilir. Kurs 4'ü yapabilir. Python veya C, kendine uygun olan, merak ettiği veya ilgi duyduğu herhangi bir program dilinden başlayabilir. Eğer hiçbir fikriniz yoksa şunu söyleyeyim. Amacınız kolay, hızlı ve çok fonksiyonlu şeyler yapmaksa Python. Eğer amacınız bir makineye derinlemesine hükmetmekse C ya da C Sharp ya da C++ diyebilirim. Tabii ki tek program dili bunlar değil. Birçok program dili var fakat piyasada en yaygın, en çok tercih edilen, en popüler olanlarını buraya aldım ben. Bunların eğitimini veriyorum. Onun için de bunlar hakkında size fikir veriyorum. Tabii ki daha farklı dillerde öğrenebilirsiniz. .NET Core MVC ise birden çok dilin kullanıldığı bir platform. Burada genellikle web tabanlı uygulamalar geliştiriliyor. Tabii başka şeylerle geliştirilebiliyor. Sadece bundan ibaret değil. En son seviyede artık en çok iş yapılacak, en çok iş yapıldığı, piyasada en çok işin yapıldığı program platformlarından birisi .NET MVC. Core'u da yeni çıktı. Birkaç yıldan beri. MVC Core en tercih edileni. Zaten yaptığım programları, uygulamaları da kendim ben MVC Core'da geliştiriyorum. Burada karşısına oyun yapımı, olimpiyat gibi notlar düşüyor. Oyun yapımı zaten bundan anlayabileceğiniz gibi Microsoft'un bir program, oyun geliştirme programı. Program dili de denilebilir bunlara. Tam program dili değil tabii ki. Oyun geliştirmeye başlamayı amaçlıyorsanız, mantığını öğrenmek istiyorsanız kodu ile başlayabilir. Ortaokul veya ilkokul 2-3. Sınıftan başlayan öğrenciler. Bir de TÜBİTAK Bilim Olimpiyatlarına hazırlanmak isteyen öğrenciler için de ne tavsiye ediyoruz? Ben ne öğretiyorum? Small Basic'te 5. sınıftan başlıyoruz. Daha sonra 6. sınıfta C'ye geçerek TÜBİTAK Bilgisayar Bilim Olimpiyatlarına hazırlıyoruz. 6 haftalık bir dersten sonra C'ye geçiyoruz. Burada Code.org Scratch mBlock kaç kur, kaçar saat anlatıldığı karşısında yazmış. Tabii ki bunlarla ibaret değil. Bu tavsiye edilen, sizin de çalışabileceğiniz ideal olduğunu düşündüğüm veya kur sayıları. İlerleyen derslerde bunlar hakkında size bilgi vermeyi planlıyorum. Bugünü bu kadar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.